Dindiririz sesini o gürültülü büyük kentlerin. Biz Türkiye'nin en zorlu şartlarına göre geliştirdik penceremizi. Çünkü Egepen Dikoning Türkiye'nin penceresi.
Sektörün öncülerinden 3 Pen, alanında uzman kadrosu, yüksek kalite anlayışı, her zevke ve bütçeye uygun tasarımlarıyla evinizin ihtiyacı olan tüm yapı ürünlerini siz Balıkesirlilerin beğenisine sunuyor.
3 Pen Limited Şirketi Showroom, Eski Bandırma Caddesi, Otel Basri Yolu numara 6.
Fabrika Yeni Sanayi Sitesi 4. Kapı Cumhuriyet Caddesi.
Belediyedeki makam odasında Başkan İsmail Ok'u ziyaret eden Bayram Çılgın, genel merkezde yapılan adaylık açıklamalarını gururla takip ettiklerini belirterek duygularını şöyle dile getirdi.
Sevgili başkanım, hem Türkiye'mize, hem Balıkesir'imize, hem şahsınıza hayırlı uğurlu olur inşallah. Oluyor, olmuyor tartışmaları falan bitti artık. Biz zaten hiçbir zaman için olmuyor meselesinde değildik. Genel Başkanımızın teveccühüyle eliniz Ankara'da gururla Balıkesir'i temsilen gururla kaldırıldı. Allah bu yolda sizi mahcup etmez, bizi mahcup etmez. İnşallah Balıkesir halkına hizmet etmek için Büyükşehir Belediye Başkanlığı sizin olur.
Başkan İsmail Ok da Balıkesirlilerin kendilerine inandığını ve güvendiğini vurgulayarak şunları söyledi.
Bizleri Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan adaylığına Türkiye'nin göz bebeği başkentimizden ilan etmiş oldu. Bu bizim sorumluluğumuzu, hepimizin sorumluluğunu kat ve kat fazlasıyla ziyadesiyle artırdı. Ben inanıyorum ki hep birlikte Genel Başkanımızın ve Genel Merkezimizin bizlere olan güvenini boşa çıkarmayacağımızı bir kez daha 2014 30 Mart'ında ispat edeceğimize inanıyorum.
Belediye Başkanı İsmail Ok bir soru üzerine demokratikleşme paketi ile ilgili düşüncelerini de şöyle anlattı.
Balıkesir halkı, Balıkesir insanı ve Türk milleti başka paketler bekliyor. Köylünün malı yanmış. Köylünün malını alan yok, soran yok. Domatesi, biberi, sütü ürettiği tabiri caizse eskilerin tabiriyle beş para etmiyor. Başbakan da bölücülerin önünü açmak derdinde. Dolayısıyla bu paketler Türk milletinin paketi değil, Türk milletini ilgilendirmiyor. Bu paketler Amerika'dan, Washington'dan, Brüksel'den, kısacası Bu sözde zenci, Müslüman diye dünyaya pompalanan Amerika Başkanı'nın ve Brükselcilerin, bu Avrupa Birliği ve Bobçuların paketi bu. Bölücülerle hazırlanmış paketi. Türk milletinin paketi değil yani. Biz bunu önümüzdeki ilk yerel seçimlerde Balıkesir halkı ve Türk milleti en iyi şekilde gereken cevabı verecektir yani.